Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda normalde kuzenim ilk defa Toca Boca oynayacaktı arkadaşlar. Ona zengin hesabımda oynatacağımı söyledim falan işte. Ama zengin evi hesabımdaki evde oynatmayacağım. Öyle kullanmadığım küçük bir ev hazırladım. Şimdi o gelene kadar bu evi küçük bir şekilde detaylı olmadan bir göstereyim size. Burada böyle çiçekler falan var işte. Çok anlatmama gerekecek bir şeyler de yok. Elime ne geçerse çok saçma şeyler koydum falan. Yani. Şimdi arkadaşlar yani burası da böyle oturma yeri falan. Burada böyle saçma sapan bir banyo yaptım. Burası da böyle yani. Eğer neden boş falan derse evim tadilatta falan diyeceğim. Şimdi geliyor arkadaşlar, ses olun. Tadilatta falan işte göstereyim. Aa, hoş geldin.
Ha, arkadaşlar bugün ilk defa Toca Boca oynayacağım.
Evet arkadaşlar ve benim evimi mahvedecek.
Kuzenim bana çok iyi hesabında oynatacağımı söyledi. Bakayım. Ama abarttığın şey bu kadar mıydı?
Ya ben aslında evleri böyle çok düzenlemiyorum ya. Bir de eşyaları falan başka bir ev yapacaktım diye getirdim ama yani daha düzenlemedim.
Tamam, ben bir karakter seçeyim.
Senin karakterin var. Ha, önceden hazırlamıştık falan. Ha, bu.
Tamam, burada. Evet, bakayım.
Bak o kapı açılıyor falan yani. Onu dans ediyor. <laughs> Bak oldu. Belki de bir dans etme modunu açayım. Bak.
Aa, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Biraz şöyle mahvedelim de çok da yer yokmuş. Hiçbir şey alamıyorum. Ondan sonra. Bakalım. Lan oraya niye gittim?
Oradan geçiliyor. O mama var. Zaten çok eşya yok bu evde. Bak buradaki kapılar falan açılıyor direkt.
Aa, lamba da açtım arkadaşlar. Bu dolap falan neden boş?
Yani öyle ya, eşyalar tadilatta. Evet arkadaşlar kaydı kapatabilirsiniz.
Tamam.
Çok tuvaletim geldi.
Tamam, ben kapatıyorum. Arkadaşlar aslında ben onu bazen oynarken izliyorum. Bu gerçek evi değil biliyorum. O yüzden şimdi gidip gerçek evini bulacağım. Ve onu sıfırlamayacağım. Ondan sonra belki bir kere sıfırlamaya Kalmıştı. Başka bir yere yapıyordu. Ben şu an çıkıyorum. Arkadaşlar o uzun süre tuvalette gibi belki. Herhalde böyle. Herhalde buydu. Arkadaşlar aynen buydu, evet hatırladım. Şimdi giriyorum. Buraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hesabına bakın, beni kandırmak neymiş göstereceğim ona. Yuh şuna bakın, her şeyden var evinde. Bir de beni kandırıyor. Dağıt lan. Her şeyini dağıtacağım. At etrafa at. Sen artık izledik. Havuzda ne güzelmiş. Dağıtayım. Mumları dağıtalım. Şu her şeyi dağıtayım. Orada kalsın. Uğraştım oynarken. Arkadaşlar, beni kandırmak neymiş ona birazdan çok iyi göstereceğim. Şuna bakın arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar biraz çabuk olacağım. Hızlıca dağıtacağım. Çünkü eve her an gelebilir tuvaletten. Şu an hızlı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi gelebilir, o yüzden hızlı olacağım. Şöyle atalım biraz daha. Şuna bak, ikinci katta var. Arkadaşlar ben buna ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi sıfırlamayı öğretmişti. Şimdi onun şeyini sıfırlayacağım. Şimdi biraz daha dağıtayım, belki sıfırlayamam falan. Arkadaşlar beklenen an geldi. Arkadaşlar tuvalet sesi geldi. Şimdi ne yapmam gerek bilmiyorum. Hızlı ol. Arkadaşlar tıkladım. Şu herhalde burada siniyordu. Arkadaşlar geldi. Biz bir şey yapıyorduk.
Ne yapıyorsun sen? Ne? Sen Ne yaptın?
Arkadaşlar.
Yani sen evimi sıfırladın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Kanalıma da gidin.
Arkadaşlar olmayın. Arkadaşlar. Bir de kaçıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ben buna onun öcünü göstereceğim arkadaşlar ya. Evimi sıfırlamış gördüğünüz gibi. Sizin için nelere katlanırım. Görüşürüz arkadaşlar. Ben onu yakalamaya gidiyorum. Ah, yakaladım seni. Şimdi ayvayı yedin sen.
Arkadaşlar öldürüyor beni. Oğlum bittin lan sen. Bir dahaki videoda bittin sen.
Ya. Ya sen bittin. Sen benim evimi niye siliyorsun?
Bittin oğlum sen.
Ya sen bittin.
Abimi çağıracağım lan.
Ya ben de abimi çağırırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video intikam dolu olacak.
Arkadaşlar, kışkırtma bitmedi.